Donanım yalnız. Allstar diye bir donanım gelmiş.
Orası All Star mı?
Herhalde bu özel.
Bak buraya da All Star yazıyor.
Yakıt tüketimi üç dokuz diyor yalnız.
Yakıt tüketimi ne kadar?
üç dokuz diyor.
Ne istiyorsun? Kaç olsun?
Bu yalnız bayağı dolu.
Ben bayağı dolu, onu diyorum.
Bir tek cam tavan yok.
Bir de cam tavan yok bu arada.
E, L E D stop da var abi bunda. L E D stop da var.
Oğlum bu çok güzel.
Bu ne abi? Highline gibi bir şey bu.
Ben de onu ben highline zannettim zaten.
Ama Allstar yazıyor buralarda hep.
Şuralara yazıyor baksana.
Bu şey ya, herhalde exclusive vardı ya bir ara. Onun gibi bir şey. Bakayım şuna ya.
Ya oğlum siyah.
Şurada da yazıyor.
Şunun gibi yapmışsak mesela.
O koltuk deseni falan çok güzelmiş yalnız.
Koltuklar falan çok güzel.
Yalnız bu, bu arabaya münasip bir şey olabilir.
Yalnız şeyde ekranda büyük opsiyon var. Ekran şey standart ekran değil, daha yüksek.
Oğlum bu çok garip.
Bu arabaya o far sensörü yok.
Mert o. Park sensörü yok mu? Yağmur var.
Hmm, yağmur.
Yok, yağmur yok.
Kaç beygir? Yağmur da yok. Dijital klima var. Auto hold var. Elektrikli freni var işte.
Park, park sensörü var.
Otomatik kapanan ayna yok.
Bu zaten hiçbirinde yok ki Golf'te.
Cam tavan yok.
Golf'te yok ki oğlum.
Anahtarsız giriş de yok.
Golf'te hiç olmayan şeyler. Ayna yok. Zaten ayna kendi katlanmıyor. Anahtarsız giriş zaten yok Golf'te.
Anahtarsız giriş yok.
Açılmıyor.
Bu arkalar sert.
Arkalar arkalar bütün arabaları sert. Bir tek i otuzda yumuşak. C.
yüz iki bin lira değil mi bu şimdi?
Evet.
Pazarlıkta yüzde bırakırlar bunu da. Ne bileyim abi.
yüz on beygir diyor. Jant var bunda mı?
Jant var, L E D stop var, xenon var herhalde.
Xenon.
Aynen bak xenon. Görüyor musun?
<laughs> Şu parayı, şu para alırsın. yüz yirmi beş on yedi. Tek kırmızı T D I.
Yalnız güzel bir donanımmış abi.